Ya nerede kaldı bunlar ya? Ne konuşuyor olabilirler bu kadar?
Melike Hanım'ın hoşuna gitmedi bu durum.
Yani biz sürekli Duru'yla tartışıyoruz diye işte. Aman Durucuk üzülür sonra.
Melike Hanım niye bu kadar önemsiyor Duru'yu?
Bana ters yapıyor çünkü sonra. O yüzden. Başka ne olacak?
Peki Duru'yu hala kendi kızı mı zannediyor?
Hayır Kerim ya. Yok, yok öyle bir şey. Annemin o dönem psikolojisi iyi değildi. Öyle saçmalıyordu işte ama çok şükür şimdi kendisine geldi.
Hazal, bana söylemediğin bir şey mi var? Kadir Bey niye birdenbire gelip buraya ortak oldu mesela?
Hah, geldiniz mi? Ben daha sana iş teklifimi yapamadan sen ortalıktan kayboldun.
Ne iş teklifi?
Şimdi anneciğim, baştan aşağı yetenek kadın. Şimdi artık burası bizim. Ben diyorum ki acaba sen de buraya gelsen, terzanenin başına geçsen ne güzel olur. Hep birlikte çalışırız ha? O internetten satış işlerini falan bıraksan.
Bence çok iyi bir fikir.
Değil
Aferin Hazal.
Bence hiç iyi bir fikir değil. Hatta sen de burada durmamalısın Hazal.
mi? Niye? Yani sonuçta ben buraya ortağım artık.
Kızım sen buraya ortak değilsin. Amcan ortak.
Tam ne fark eder?
Nasıl ne fark eder? Sen emeğinle mi geldin buraya? Çalışarak mı ortak oldun? Sırf Karacalardansın diye.
Duru peki? Duru'nun hakkı mı burada olmak?
Ne alakası var? Onun annesiyle babasının burası.
Tamam ailesi yapmış işte, kendi mi yapmış? O ancak kasılmayı biliyor. Benim de haddimi mi bilmem gerekiyor?
Hazal niye hep beni ters anlıyorsun?
Niye biliyor musun anne? Çünkü yani sen sürekli benim mutluluğuma engel olmaya çalışıyorsun ya. Ya kaderin vermediği şansı bana amcam vermiş. Daha ne istiyorsun? Benim adıma mutlu olacağına sen niye buna engel olmaya çalışıyorsun sürekli ya? Ya niye ben sürekli mutsuz olmak zorundayım? Niye benim haneme hep mutsuzluk yazılıyor? Ben anlamıyorum ki.
Hazal dur, dur bir sakin ol. Bak anneni yanlış anladın. Öyle demek istemedi. Bir sakin ol otur, ne olursun.
Ben ne söylesem sen beni yanlış anlayacaksın kızım. O yüzden daha fazla konuşmayacağım. Siz neyi biliyorsanız onu yapın. Hayırlı işler.